Hurma binlerce yıldır çeşitli Orta Doğu kültürlerinin ayrılmaz bir parçası olmuştur ve temel bir gıda olarak kabul edilmektedir. Hurmanın temel özelliklerini ve günlük tüketiminin vücudumuzun işleyişini nasıl etkilediğini gösteren bugünkü videomuzda meyvenin faydalarını detaylı olarak ele alıyoruz. Ayrıca videonun sonunda size hazırlaması çok kolay ve rafine şekerin yerine geçebilecek hurma içeren ev yapımı bir tarif de gösteriyoruz. Hurma, vitamin ve mineral gibi yüksek besin içeriği nedeniyle birçok kişi tarafından süper yiyecek olarak kabul edilir. Ayrıca hücrelerimizi serbest radikallerin neden olduğu hasara karşı koruyan antioksidanlar açısından da zengindirler. Hurma tüketimi sağlık açısından büyük bir fayda sağlar, bu da sindirim sistemi ile ilgilidir. Hurma, çözünür ve çözünmez lifler de dahil olmak üzere mükemmel bir diyet lifi kaynağıdır. Bu lifler dışkı hacminin artmasına yardımcı olur. Böylece bağırsak düzenliliğini destekler ve kabızlığı önler. Ayrıca diyet lifi kolon sağlığına katkıda bulunur ve kolon kanseri riskini azaltabilir. Hurmadaki liflerin kemik sağlığı üzerinde de etkisi vardır ve aynı zamanda prebiyotik görevi görerek bağırsaktaki faydalı bakteriler için substrat sağlar. Bu, bağırsak mikrobiyotasının dengesini iyileştirebilen ve sindirim sağlığını geliştirebilen sağlıklı bağırsak bakterilerinin büyümesini ve aktivitesini destekler. İsterseniz biraz da kardiyovasküler sistem üzerindeki etkilerinden bahsedelim. Hurmada bulunan çözünür lif sadece bağırsak fonksiyonunu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda bağırsakta kolesterol emilimini azaltarak ve lif tutulumunu artırarak kalbe de fayda sağlar. Ayrıca hurma, kalp sağlığı için gerekli mineraller olan, damar genişlemesini teşvik eden ve yüksek tansiyon ve kalp damar hastalıkları riskini azaltan potasyum, kalsiyum ve magnezyum açısından da mükemmel bir kaynaktır. Hurmada bulunan antiinflamatuar bileşikler aynı zamanda vücudumuzdaki kronik inflamasyonun azaltılmasına yardımcı olarak kalp ve kan damarlarının sağlığını korur. Hurma, enerji metabolizması ve beyin fonksiyonunda önemli rol oynayan tiamin, B1 vitamini, riboflavin, B2 vitamini, niasin, B3 vitamini ve pantotenik asit, B5 vitamini gibi birçok B vitamininin mükemmel bir kaynağıdır. Bu vitaminler nörotransmitterlerin üretiminde ve sinir sisteminin sağlığının korunmasında rol oynar, böylece beyin fonksiyonunun iyileştirilmesine katkıda bulunur. Ayrıca potasyumun varlığı sinir sinyallerinin iletilmesine ve kas kasılmasına yardımcı olurken, magnezyum nörotransmitterlerin işleyişini ve sinir uyarılarının iletilmesini düzenleyerek etki gösterir. Hurmada bulunan flavonoidler ve karotenoidler gibi antioksidanlar, beyindeki ve sinir sistemindeki oksidatif stresle mücadele etmek için gereklidir ve oksidatif stresin beyin yaşlanması, bilişsel bozulma ve nörodejeneratif hastalıkların gelişimi ile ilişkili olduğu göz önüne alındığında bu paha biçilmez bir faydadır. Bahsedilen faydaların yanı sıra hurma tüketmek dikkati, konsantrasyonu ve hafızayı geliştirir. Çünkü içinde glikoz ve fruktoz gibi beyin için hızlı bir enerji kaynağı görevi gören doğal şekerler bulunur.
Peki hurma yemenin kadınlar için hamileyken ne gibi etkileri vardır? Hamilelik sırasında bazı kadınlar için yaygın bir sorun kabızlıktır. Bu nedenle hurma tüketimi gıdada önemli miktarda lif bulunması nedeniyle bağırsak fonksiyonunu düzenlemek için büyük bir müttefik olabilir. Daha önce de gördüğümüz gibi hurmanın birçok temel besin maddesi vardır ve bunların arasında fetüsteki nöral tüp defektlerini önlemeye yardımcı olarak bebeğin sinir sisteminin sağlıklı gelişimini desteklemesi nedeniyle hamilelik sırasında çok önemli olan folik asidi vurgulayabiliriz. Hamile kadınlar diyetlerinde büyük değişiklikler yapmadan önce daima doktorlarına veya sağlık uzmanlarına danışmalıdır. Hurma tüketimine ilişkin öneriler her kişinin beslenme ihtiyacına ve sağlık durumuna göre değişiklik gösterebilir. Ancak burada farklı yaş grupları için bazı genel kurallar verilmiştir. Çocuklar söz konusu olduğunda katı yiyecekler yemeye başladıkları ilk yaştan itibaren diyete hurma eklenebilir. Bu yiyeceğin 6 yaşına kadar olan küçük çocuklar için yapışkan kıvamından dolayı boğulma tehlikesi oluşturabileceğini unutmamak önemlidir. Bu nedenle bu tehlikeyi önlemek için onu küçük parçalara ayırmak veya ezmek gerekir. Yetişkin gözetiminde kullanılması tavsiye edilir. Hurma konsantre bir doğal şeker kaynağı olduğundan aşırı kalori tüketiminden kaçınmak ve diş çürümelerini önlemek için çocuklara ölçülü olarak sunmak önemlidir. Genel olarak günde 2 ünite çocukların sağlığı açısından faydalıdır. Sağlıklı yetişkinler ve yaşlılar için hurma tüketimi bireysel tercihlere ve kalori ihtiyacına bağlı olarak günde 2 ila 4 adet arasında değişebilir. Hurma, ana öğünlerin arasında enerji atıştırmalıkları olarak tüketilebileceği gibi, öğünlerin besin değerini artırmak için salatalara, kahvaltılık gevreklere veya fırın tariflerine de eklenebilir. Günde 3 adet bu meyvenin doğasında bulunan tüm faydalara sahiptir. Belirli tıbbi durumları veya diyet kısıtlamaları olan kişiler, hurma ve diğer gıdaların tüketimine ilişkin kişiselleştirilmiş tavsiyeler için bir sağlık uzmanına danışmalıdır. Ve her şey güllük gülistanlık olmadığına göre önemli bir şeyden bahsetmemiz gerekiyor. Hurma tüketirken önlem alması gereken kişiler kimlerdir? Hurma sağlık açısından bir takım faydalar sunsa da tüketiminin tavsiye edilmeyebileceği veya ölçülü olarak yapılması gereken bazı durumlar vardır. Şeker hastaları doğal olarak yüksek şeker içeriğine sahip olduğundan hurmayı ölçülü tüketmelidir. Glisemik indeksi yüksek olmasa da aşırı tüketimi kan şekeri seviyesini yükseltebilir. Gastrointestinal problemler, sindirim hassasiyeti, irritable bağırsak sendromu veya diğer mide bağırsak rahatsızlıkları olan kişiler, lif ve şeker içeriğinden dolayı hurma tüketirken sindirim rahatsızlığı yaşayabilirler.
Ayrıca nadir de olsa bazı kişilerin hurma alerjisi olabilir. Fındık veya diğer gıdalara alerjiniz varsa büyük ihtimalle hurmaya da olacaktır. Son olarak günlük hayatınızda şekerin yerine kullanabileceğiniz hurmalı ve lezzetli bir tarif paylaşmak istiyoruz. Yaklaşık 200 gram yani bir bardak çekirdekleri çıkarılmış hurma ve 300 mililitre suya ihtiyacınız olacak. Bu miktar istediğiniz kıvama göre biraz değişebilir. Öncelikle hurmaları yumuşaması için bir kase ılık suda yaklaşık 30 dakika kadar bekletin. Daha sonra ıslanmış hurmaları bir mutfak robotuna veya karıştırıcıya yerleştirin. Hurmaları parçalanıp kalın bir macun oluşana kadar ezin. Karışım çok kalınsa veya işlenmesi zorsa istenilen kıvama gelinceye kadar azar azar her seferinde bir çorba kaşığı su ekleyerek karıştırmaya devam edin. Hurmanın nem oranına göre kullanılan su miktarı değişebilir. Pürüzsüz ve homojen bir macun elde edene kadar karışımı işlemeye devam edin. Hurma ezmesini hava geçirmez bir kaba aktarın ve ileride kullanmak üzere buzdolabında saklayın. Buzdolabında ortalama 15 gün saklanabilir. Bu ev yapımı hurma ezmesi çok yönlüdür ve rafine şekerin yerine doğal bir tatlandırıcı olarak çok çeşitli tariflerde kullanılabilir. Ayrıca meyve sularına, tahıl barlarına, keklere, kurabiyelere ve çok daha fazlasına eklenebilir. Şüphesiz bugün sıra dışı, besleyici ve çok yönlü bir gıdadan bahsettik. Sunulan içeriği beğendiyseniz burada sık sık ele alınacak daha değerli bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı bir düşünün. İlginiz için çok teşekkür ederiz.